Kızlar.
Baniler havalıdır.
Baniler havalıdır.
Kızlar. Frogslar yenilmez.
Frogslar yenilmez.
Baniler süperdir.
Baniler süperdir.
Diğerlerinden daha iyidir.
Diğerlerinden daha iyidir. Başarı beni bekliyor.
Başarı banileri bekliyor. Diana, bir fikrim var.
Benim de öyle. Pekala, tren hakkında konuşalım. Dinle Timur, üzülme. Benim de bazen sorunlarım oluyor. Kız kardeşimle sorunlarım olduğunu biliyorsun.
Dana yüzünden birbirimizi görmeyecek miyiz yani?
Timur çok tuhafsın.
Hadi ama. Dana Frogslar takımında.
Hayır, bunu unutmayacağız. Kahretsin, Dana Frogs'larla fotoğraf paylaşıyor. Diana, sen üzmemek için göstermeyeceğim.
Bu Frogslar çok sinir bozucu.
Evet, rakipler her zaman böyledir. Evet.
Çocuklar, belki bugün yürüyüşe çıkarız. Ben de ciddiyim bebeğim. Hadi yürüyüşe çıkalım.
Pekala. Dinleyin, buraya kucaklaşmalarınızı göstermek için boşuna mı toplandınız?
Burası aşıklar için bir park değil, bir okul.
O yüzden gidin, önümüzde kucaklaşmayı kesin. Redsler kıskançsınız.
Kızlar üzülmeyin. Bir gün erkek arkadaşlarınız olacak.
Bundan şüpheliyim. Evet, çok kızgınlar.
Bak Dana.
Bu ukala selam bile vermiyor. Frogslar onu doldurmuş gibi. Kızlar, Dana yalnız. Hadi konuşacak vaktimiz var.
Seni dinleyeceğini sanmıyorum.
Ne yazık, küçük kardeş büyük kardeşten daha zeki. Ha ha ha, çok komik.
Redsler, kendi hayatınıza dikkat edin. Sinir bozucusunuz.
Evet, biraz daha konuş beyaz saçlı kız.
Onlara hangi çocuklarla sohbet ettiğimizi söylemek zorundaydık.
Yana, internetteki tüm fotoğrafların Photoshop olduğunu biliyorsun. Gerçek insanlar değiller.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Ezikler, neden sıkıştınız, ne oynuyorsunuz?
Diana hikayelerinde mükemmel oyun.
Burada öyle hikayeler, öyle sırlar var ki. Evet, yeni bir bölüme adım attım. Komşu Dima, Diana ile flört ediyor. Rose, Dimitri, Dima değil. Önemli değil. Biliyor musun Dimitri?
Havalı ezikler, bu oyunu ben de oynuyorum. Bir sonraki bölüme geçin, daha ilginç. Evet.
Kahretsin, ben de bu oyunda olmak istiyorum. Çok yakışıklı çocuklar var.
Gigi, gitmeliyim.
Hayır Bronze, sen kalabilirsin. Ben oyunda değilim.
Şarj aleti olan var mı? Bende %3 var. Kahretsin, biri yine Diana ile flört ediyor.
Hey ezikler. Merhaba Dana. Seninle konuşmamız gerek.
Dana, Diana senin kardeşin, onu dinle. Sana kötü bir tavsiye vermez.
Dana, sen çok küçük bir kızsın. Eziksin ve çok akıllısın.
Sizinle ne hakkında konuşacağız? Frogslar takımındayım.
Dana merhaba. Diana'yı dinlemeni tavsiye ediyorum.
Evet, kız kardeşin sana kötü tavsiye vermez.
Ezikler, bu oyun ne?
Diana, ezikler bir oyun oynuyor ve sanırım sen de oradasın.
Dikkatini dağıtma.
Maya, bu benim oyunum. Diana hikayeleri. Başlamadın mı? İndirin. Link bio'da.
Dana, Blondie'nin günlüğünü okudun mu?
Evet, bu arada okuyun. Çok şey öğreneceksiniz. Ve size neden ihtiyaçları olduğunu bileceksiniz.
Diana, en iyi arkadaşlarımın özel günlüklerini okumuyorum çünkü sırları vardır. Diana, seni kullandıklarını anlamalısın.
Frogslar için çok fazla slogan yazdınız mı?
Çocuklar, sizden bıktım. Aslında antrenmanım var. Ekibim beni bekliyor.
Harika, güzel sohbetti. Kahretsin, biri benimle flört ediyor. Maya bağırma. Dana. Pekala Knopa, dudaklarımızı rujla boyayalım ve bugün gerçekten antrenman yapalım. Dana'nın takımının beni yenmesini istemiyorum.
Evet, kız kardeşiniz rakibiniz olduğunda muhtemelen zordur.
Timur, inan bana çok zor. Diana sürekli ağlıyor.
Knopa, sana bunu bir sır olarak söyledim ve sen de bunu herkesle paylaşıyorsun. Yapma bunu.
Kahretsin, telefonumun şarjı bitti. Şarj aleti olan var mı?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Thomas, eğer istersen sana Lady Bunny Power Bank verebilirim.
Diana, ben istediğimde bile vermedin.
Knopa, sana da verebilirim. Şu anda mevcut.
Bebeğim bizim için bedava mı?
Timur, web sitesinden sipariş ver. Bağlantı videonun altındaki açıklamada. Ezikler alıyor musunuz? 3 tane powerbank'im var.
Cidden mi? Bedavaya mı? Teşekkürler.
Çocuklar, benimki kırmızı. Alın bakalım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Şarjlı telefonlar çok havalı.
Diana, ben pembe istiyorum.
Knopa, pembe göründüğünde sana vereceğim.
Vay canına. 4 yer ve hızlı şarj.
Diana, burada bir sürü erkek seninle flört ediyor. Ne? Diana Lady Bunny Powerbank. Ben de istiyorum. Pekala, şimdi antrenman yapıyoruz çocuklar. Elimde powerbank kutusu yok. İsterseniz linkten sipariş verebilirsiniz.
Videonun açıklamasında unutmayın.
Tamam Johnny, sonra görüşürüz. Benim için lezzetli bir şeyler sipariş eder misin?
Elbette. Ama önce kendim için yeni bir powerbank sipariş edeceğim. Yeşil bir tane.
Alexa, mutluluğunu kaybettin. Nasıl yani? Bana mesaj atıyordun.
Sana mesaj atıyordum ama Nancy'ye çıkma teklif ettim.
Üzgünüm Alexa ama Kostya bana aşık oldu.
Özür dilerim mi? Hayatımda yaşamadım. Bana biraz daha sıcak çikolata getir. Hadi ama Alexa, üzülme. Okulda bir sürü havalı çocuk var. Havalı çocuk mu? Dima, çıkmak ister misin? Hey, benimkini kastetmiyorum. Diğerlerini. Bekar çocukları kastediyorum.
Alexa, okula asmana gerek yok. Kostya seni unuttu.
Evet, unuttum. Seninle ilgili rüya bile görmüyorum.
Unuttun mu? Size söyledim, yarışmadayım. Hepiniz beni şaşırttınız. Bir sıcak çikolata daha.
Bana çok kızdı.
Nancy, sakin ol. Kostya'yı tut. Alexa o kadar kolay pes edecek biri değil.
Ya Alexa benimle flört etmeye başlarsa?
Seninle flört etmeye başlarsa bana söylersin. Ben de onunla konuşurum.
Beyler herkese merhaba. George bizim korumamız.
Bir teklifimiz var.
Okulun başkanı olmak istiyorum. Yine mi sen?
Yine mi sen? Oyunuzu Taya'ya verin.
Bana oy verirseniz sakızlı makineleri serbest bırakacağım.
Ona oy verin. George bedava sakız çiğnemeyi sever.
Ice duydun mu? Ne bedava sakız makinesi. Onlar koyarsa kimse bizimkini almaz.
Hey, tırnak içinde müstakbel başkan. Belki de kendini tanıtmayı bırakmalısın.
Sakız makinesine ihtiyacımız yok. Zaten var. Başka bir çikolata. Alexa bu senin üçüncü çikolatan. Başka bir çikolata.
Ice, gösteriş yapma. Sakız makineleri olacak. En nazik başkan olacak.
Nazik değil ama adil.
Evet, Taya'ya oy verin ki daha hızlı sağ kol olayım.
Ops, bedava sakızı ye. Başkan yok. Mükemmel.
Evet, başkan yoksa sorun da yok. Başkan seçimini reddettik.
Redslerimiz var ve onlardan yeterince var. Kahretsin, beni seçmek istemiyorlar.
Onlara başka bir şey teklif edin.
Bir fikrim var.
Hayır, buna izin yok.
Frogslar.
Merhaba kaptan.
Frogslar. Neden bütün okul beni kullandığınızı söylüyor ya da benden bir şey sakladığınızı?
Blondie. Evet Dana, sana yalan söylüyorlar. Sen bizim kaptanımızsın. Birlikte yeni sloganlar yaratıyoruz. Çok arkadaş canlısıyız. Daha önce hiç olmadığı kadar.
Kızlar, bir şey mi oldu?
Kaptan Dana bize ders veriyor.
Frogslar, bana yalan söylemenize gerek yok. Birbirimizden sır saklamamalıyız.
Dana, bizden nasıl şüphe edersin? Güven bize. Bizim sırrımız senin sırrınız.
Ve biz sessiziz. Pekala kızlar, çünkü endişelenmeye başladım. Eğitim için hazırlanın.
Evet Kaptan Dana, başka bir havalı slogan yaratmalıyız.
Kızlar, ne yapıyorsunuz? Herkes öğrendiğinde bu sizin için bir son olacak.
Söylemezseniz kimse bilmez. Jack, şşş.
Dana yakında her şeyi anlayacak.
Takım, üstünüzü değiştirin.
Tamam Dana.
Koç Ebi, belki de Dana'yı gerçekten takımımıza almalıyız ha? Amigoluğun farkında ve gayet iyi gidiyor.
Maskot hayır, onu çoktan reddettim. Ve o Frogs takımında, takımın kaptanı.
Ebi, anlamıyor musun? Frogslar kesinlikle Dana'ya yalan söylüyor.
Maskot, bana yalan söyleme. Dana'nın onlara nasıl ders verdiğini gördüm. Bir kuzu kadar uysallar.
Ebi, sen hiçbir şey anlamıyorsun.
Maskot, makyaj yapma. Banileri çağır, zamanı geldi.
Ebi, seni çok özledim. Maskot, git.
Öğretmen Mike, hiçbir şey işe yaramayacak. Eğitim alıyoruz.
Mike, sınıfta olmalısın ama spor salonunda değil.
İki makarna söyledim. Birlikte yemek yeriz diye düşündüm. Ve sen maskot, gösteriş yapma.
Mike, çok teşekkür ederim ama antrenmandan önce yemek yemem. Bunu unutma.
Kesinlikle unutmuşum. O zaman antrenmandan sonra kafede görüşürüz. Anladın mı?
Anladım.
Öğretmen Mike, makarna hakkında konuşmayı bırakıp Bunny kızları çağırsanız iyi olur. Antrenman çoktan başladı.
Antrenmana aşık.
Evet Mike, bu doğru. Ben de şok oldum. Kızlar.
Baniler havalıdır. Kızlar. Frogslar yenilmez. Baniler süperdir. Diğerlerinden daha iyidir. Başarı Banileri bekliyor. Diana, bir fikrim var.
Benim de öyle. Pekala, antrenman hakkında konuşalım. Kızlar hiç de geç kalmadınız. Eğitimimiz başlayalı 5 dakika oldu.
Kızlar, Frogs'larla kavga etmeyi bırakın.
Pekala maskot, lütfen en azından sen dur. Kızlar 1, 2, 3, başla.
Zafer! Baniler süperdir. Diğerlerinden daha iyidir. Zafer Banileri bekliyor.
Bir kez daha.
Zafer! Baniler süperdir. Diğerlerinden daha iyidir. Zafer Banileri bekliyor.
Kızlar kimin hangi takımda olduğunu değil eğitimi düşünmelisiniz. Bu Dana'nın seçimi. Diana kabul et. Hayır edemiyorum.
Zafer! Zafer! Bunny! En iyisi. Zafer! Zafer! Bunny! En iyisi.
Kızlar böyle bir eğitimle Frogslar ve Dana sizi yener bir kez daha.
Zafer! Baniler süperdir. Diğerlerinden daha iyidir. Zafer! Banileri bekliyor. Zafer! Baniler süperdir. Diğerlerinden daha iyidir. Zafer! Banileri bekliyor.
Beyler, kızlarımıza nasıl yardım edebileceğimize dair bir fikrim var. Nasıl? Ve özellikle Diana'ya. Şimdi Blondie'nin günlüğünü çalacağız. Diana'ya vereceğiz, o da Dana'ya okuyacak. Ve sonra Dana Frogs'ların onu kullandığını anlayacak. Ne? Bu iyi bir fikir değil. Başka seçenek var mı? Hayır. Öyleyse başlayalım.
Beni dinle Taya. Bu okulun başkanı olamayacaksın.
Eğer şov yapmaya başlarsan seni bu okuldan atmak için her şeyi yaparız.
Anladın mı?
Redsler, gitmek istemiyor musunuz? Çocuklar üstlerini değiştirecek. Antrenman yapıyoruz.
Zamanında gelmedin.
Sohbet ediyoruz.
Sizinle konuşacak başka bir şeyimiz yok.
Ya da gösteriş yapma. Yoksa atılırsın, anlaşıldı mı?
Redsler.
Neden bu kadar yavaşsın? Kaybol buradan.
İhtiyacımız olan son şey sensin.
Bu kızlar her yerde. Evet, okuldaki toz gibi. Çocuklar, bir günlük arayalım. Johnny, bana mı öğretiyorsun ya? İşte burada. Frogs'ların sırlarını içeren günlükler. Diana üzerime öpücükler yağdıracak. Aslında günlük için üçümüz birden geldik. Pekala çocuklar, gitmemiz gerek. Yoksa yakalanacağız. Birinden mi korkuyorsun? Hadi kızların soyunma odasına gidelim. Onları mutlu edelim hadi.
Kızlar şok oldum. Bu Ebi kapıdaki boğa gibiydi. Bugün nesi var? Evet, az önce antrenmanımızı bozdu. Evet kızlar, Ebi'nin başına bazen böyle şeyler geliyor. Sadece bugün havasında değildi. Onun hakkında konuşmayı bırakalım.
Dana'yı Frogs takımından nasıl kurtaracağımızı düşünmeliyiz.
Bu arada bugün Abby'den Dana'yı takıma almasını istedim. Reddetti.
Ebi'ye garip bir şeyler oluyor. Pekala çocuklar, Ebi hakkında konuşmayı bırakın. Dana'yı kurtarmamız gerek ve Blondie'nin günlüğüne ihtiyacımız var.
Ben de tam olarak bunu söyleyecektim.
Zihinlerimizin aynı olması ne kadar güzel.
Sadece nasıl çalacağımızı bilmiyoruz.
Kızlar, şimdi şok olacaksınız. İmkansızı başardık.
Basketbolcular, belki Abby ile konuşursunuz.
Ebi ile konuşmak için bir sebep yok. Pekala basketbolcular, hadi. Hangi imkansız şeyi yaptığınızı göstereceksiniz?
Riske girdik. Neredeyse yakalanıyorduk.
Ama başardık. Blondie'nin özel günlüğünü çaldık.
Ne? Ne basketbolcular, siz harikasınız.
Basketbolcular siz harikasınız.
Şok oldum. Düşüncelerimiz gerçekten aynı.
Çocuklar siz harikasınız.
Umarım bütün Frogs sırları vardır ve sen bunu Dana'ya okursun ve o da her şeyi anlar.
Ay Timur, erkek arkadaşım olduğun için çok mutluyum. Ne?
Orada ne yazıyor?
Özel günlüğü boş. Tutmuyor mu? Muhtemelen yeni bir tane var. Lanet olsun. Blondie o kadar aptal değilmiş. Evet ama çok saf görünüyor. Sanırım bu bir yemdi.
Lanet olsun.
Sorun yok çocuklar.
Frogs'ların sırlarını içeren özel bir günlüğü çalmak için ikinci bir şansımız olacak. Bunu da yerine koymalısın ki Blondie bir şey fark etmesin. Çocuklar, Dana'yı geri getireceğiz. Bize inanmıyor musunuz? Eğer inanıyorsanız lütfen bizi beğenin. Kanalımıza abone olun. Zile tıklayın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Sonra görüşürüz millet. Güle güle.
Güle güle.